Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden çarşamba. Bizim burada yani Avusturya'da şey var, Feiertag var yani. Demek oluyor ki mağazalar falan, yani mağazalar zaten kapalı da diğer hani gıda marketleri falan da bugün kapalı. Ve evde geçiriyoruz yani günümüzü. Bugün yine geç başladım. Hava yine kararmak üzere. Çünkü sabah zaten hani pek özel bir şey yapmadık. Her zamanki rutin kalktık. İşte kahvaltımızı yaptık. Etrafı toparla derken yine saati akşam ettik. Yani saat şu an tam kaç bilmiyorum. Telefonum orada diğer. Ama sanırım 3.30 mu 4 falan. Öyle bir vlog başlatayım dedim yeni telefonumla. Gerçekten tek motivasyonum bugün yeni telefonum. <laughs> Yoksa böyle tüm gün mıy mıy yatardım yani. Oğlum da şurada. Bakın. <laughs> O da bir saat falan önce uyandı. Onun da yemeğini kitabına şu an yetişmeye çalışıyor, kıyamam. Yemeğini falan yedi. Anneciğim. Hani artık düşmüyor da yine de ben korkuyorum. Arkasına yastık koyuyorum. Al annem. <laughs> Yetişemedi, yerim seni. Kitabını çok seviyor bu arada. Hep onu eline veriyorum. Öyle yani arkadaşlar, evdeyiz dediğim gibi. Şöyle bandanamı taktım. Bunu bayağıdır takmıyordum. Çünkü aslında hoşuma gidiyor. Şöyle mavi Shein'den almıştım. Böyle şekli çok hoşuma gidiyor ama çok geniş. Yani kafanız daha da bir büyük gözüküyor. Ama evdeyim zaten, o yüzden bence kötü değil. Bir değişiklik. Sonra bu üstüm de Shein'den bu arada. Altımda da şöyle taydım var. Böyle yani bugün de. Akif de tabii çalışmıyor. Şu an oyun oynuyor bilgisayar odasında. Ben de ne yapacağım? Aslında şu anlık bir işim yok. Ama size kullandığım makyaj ürünlerini hemen şimdi göstermek istiyorum. Çünkü hep soruluyor hangi ruj, hangi fondöten diye. Ben de dedim hani tekli tekli göstereyim. Sizlere de fikir olmuş olur. Yani kendi memnun kaldığım ürünleri sizlerle de paylaşayım. Hem sizin sorularınızı da cevaplamış olurum böylelikle. Anneciğim. O zaman ben şimdi kullandığım makyajları bir getireyim. Çünkü sonrasından unuturum. Kullandığım makyajları getireyim ve sizlere göstereyim. Evet, şimdi sizi kurdum tripodumun üstüne. Karanlık diye ışığını açtım. Umarım görüntü iyidir. Şimdi hemen başlayalım bence. İlk başta fondötenimden başlayalım. Bende aslında hiç böyle belirli bir fondöten yok aslında. Bilmiyorum. Bitince genelde farklı fondötenler hep deniyorum. Ey annem. <laughs> Ama bu aralar bu ikisini gerçekten çok kullanıyorum. Ama bir tanesi koyu ve bir tanesi açık renk. Yani Bazen karıştırıyorum, bazen de sadece koyu rengi kullanıyorum. Çünkü diğeri çok beyaz kalıyor artık. Yanlış numara almışım sanırım. Bir tanesi size tavsiye edebileceğim şu Catrice'in ürünü. True Skin Foundation. Gerçekten çok iyi kapatıyor ve uygun fiyatlılar arasında. Catrice markasını zaten tanıyorsunuzdur. Gerçekten fiyatına göre çok iyi. Böyle fondötenim. Uzun konuşmayayım. Şöyle kısa kısa göstereyim. Bundan memnunum ve bir tanesi de şöyle Manhattan'den ne yazıyor? Lasting Perfection yazıyor. <laughs> Okuyamadım. Şöyle. Yazısı biraz silinmiş ama Manhattan'den böyle siyah kapaklı. Böyle yani hani bilmiyorum, biterse şu biterse büyük ihtimal bunun bir koyu rengini alırım diye düşünüyorum. Çünkü bu gerçekten hem böyle nemlendiriyor. Bilmiyorum, çok ışıltılı bir sonuç elde ediyorsunuz bundan. O yüzden çok seviyorum bunu. Fondöten böyle. Sonra kapatıcı. Tabii yine Catrice'den. Zaten ben kendimi bildim bileli bunu kullanıyorum. 20 numarası şöyle.
Sen niye ders çalışmıyorsun oğlum?
<laughs> Kitabı orada da fırlatmış.
Hemen paşam. Evet. Bak kitabı önünde niye koyduk oku diye de.
Babası geldi.
Sen okuyacaksın oğlum. Bizim gibi sürünmeyeceksin inşallah.
Aynen.
Tamam mı oğlum?
Kapatıcım. Ondan sonra pudramı size göstermek istiyorum.
Sen dışarıda sürünmeyeceksin. Al oğlum.
Pudram normalde şöyle bir kutum var.
Oku bakalım güzel güzel.
Manhattan'ın içinde hala biraz var.
Filde bak oğlum.
Bilmiyorum görüyor musunuz?
Die Tasse.
Ama ben bunun içine, yani bunun içindekini pek kullanmıyorum açıkçası.
Das ist die Tasse. Tasse. Der Teller.
Yani kullandım, içinde az kaldı da bitince almayacağım.
Das ist der Ball. Die Hütte.
Çünkü ben içine bebek pudrası ile dolduruyorum.
Die Stifte.
Aranızda eminim kullananlar vardır.
Die Rutsche.
Bu beyaz transparan pudra gerçekten iyi böyle baking ediyor.
Das Lätzchen. Lätzchen.
Yani fondöteni iyi sabitliyor.
Der Stuhl. Der Tisch.
O yüzden bunu böyle döküyorum ve kullanıyorum.
Das Fläschchen.
Ondan sonra kullandığım bir ürün daha yine Catrice markası.
Der Schnuller.
Çoğu zaten Catrice fark ettim şu an.
Das ist ein Schnuller. Neymiş? Das ist Schnuller.
Bu da benim eyeliner'ım.
Das ist das, was du verwendest.
Şöyle. Pek diyecek bir şey yok. Memnunum yani. Ondan <laughs> sonra anneciğim. Sonra size allığımı göstereyim. Şöyle Misslyn markası.
Gel. Gel.
Bu şekilde içi. Ve rengi de Fiji Feva yazıyor. Şöyle göstereyim. Belki almak isteyenler olur ama netlemiyor galiba, bilmiyorum. <laughs> Neyse, şu çok iyi gerçekten.
Ay senin
Ondan sonra allığım var Kiko'dan.
Vallahi kurban olayım, vallahi vallahi.
Bu gerçekten çok güzel. Seneler önce Türkiye'den almıştım ama daha böyle 2 senedir yeni yeni kullanmaya başladım. Yani 1-2 senedir.
Bal gibi ya.
Alalı bayağı oluyor. İçi de daha dolu gördüğünüz gibi. Şöyle yanaklarımı kırmızı yapıyorum biraz. Hafif pembe bir tonu var, simli. Güzel yani. Şöyle. <laughs> Burada da kendimi görüyorum. Bakın. <laughs> Aynen. Sonrasından highlight'ımıza geçelim. Bu da Kylie Cosmetics. Bunu yeni aldım ve gerçekten o kadar parlatıyor ki yani az sürmeme rağmen gerçekten çok parlatıyor. Ve bunun rengi Queen Drip yazıyor. 0.60 numara. Bakın içi böyle. Şimdi size göstereceğim. Bilmiyorum gözükür mü? Ama bayağı iyi. Gerçekten bayağı iyi. Ama nasıl göstereceğim bilemiyorum şu an. Ters tarafa sürdüm. Allah, elim dönmüyor. <laughs> Ama güzel yani. Şu an tam yansıtamadım ama tam böyle natürel güzel bir ışıltı veriyor. Sonra kaş kalemim çok soruluyor. Yani kaş jelim daha doğrusu, ben jel kullanıyorum. Şöyle Anastasia Beverly Hills'inkini kullanıyorum senelerdir. Gerçekten çok memnunum. Şöyle içini göstereyim. Bendeki renk Ebony ve bu bana 2 sene gidiyor. Gerçekten 2 sene gidiyor. Bakın yani fiyatına değiyor sanırım 30 euro falan ama bayağı iyi, tavsiye ederim. Ve bunun için de tabii iyi bir fırça lazım. O da Zoeva'dan. Şöyle. Kaşlarımı bununla çiziyorum. Hani ucu böyle ince olduğu için çok iyi çiziliyor. O yüzden bunu da tavsiye ederim. Bunun da fiyatı 10 euro falan. Anneciğim bekle, anne hemen geliyor yanına. Sonrasından maskaram ve rujum kaldı. Şöyle iki tane var. Bu zaten benim vazgeçilmezim. Yani çocukluğumdan beri gerçekten bilmiyorum kaç yaşında başladım ben makyaja. Sanırım 16 ile falan. Ve sürekli gerçekten yani kaç sene olmuş. Şimdi 23 yaşındayım ben değil mi? 22 değilim artık. <gasps> Yaşlanıyorum galiba. <laughs> 7 senedir kullanıyorum arkadaşlar, bakın. Çok iyi, çok iyi. Fiyatına göre de süper. Ondan sonra bunu yeni denemiştim ve buna da bayıldım. Bu da tabii yine Catrice markası. Bu da Lash Changer yazıyor. Volume maskara. Süper. Bunu da tavsiye ederim. Sonrasından bu aralar kullandığım en çok iki ruju göstereceğim. Yani çok rujum var ama bir tane birisine takınca hep sürekli kullanıyorum. Bir tanesi şu. Primark'tan aldım. Numarası yok galiba ama aynen numara yok ama rengi böyle. Yani nude bir tonu var. Ve gerçekten süper yani, fiyatı sadece 1.50. Keşke daha çok alsaymışım. Tam mat süper yani. Aynı MAC rujları gibi bence. Ondan sonra şöyle Banana Beauty'den de kullanıyorum. Bu şu an elimdeki Queen yok, Classy Me şey rengi ama Nana Naked olan diye bir tane var. O ikisini hep karıştırıyorum yani. Bir o bir bunu kullanıyorum. Gerçekten çok memnunum. Evet, kullandığım makyaj ürünleri bunlardı. Genelde makyaj yaptığımda sadece bunları kullanıyorum. Hani tatile falan gittiğimde de hep bu ürünleri götürüyorum. Başka götürmüyorum. Böyle yani her gün makyaj yapmasam da bunların hepsini sürüyorum kullandığım zaman. Umarım sorularınızı cevaplamışımdır. Şimdi oğluşumun yanına gidiyorum. Sonra tekrardan <laughs> görüşürüz. Oğluşumun mamasını yaptım. Uykusu geldi, bir de mama istiyor. Uyumadan önce mutlaka mama içiyor.
Ne oldu canım?
Şöyle.
Hı?
Şu siyah nokta ne?
Hı?
Hı.
Babasıyla buradalar. <laughs> Zeyt Mirza.
Senin ellerinden daha büyük benim ellerim.
Ne yapıyorsun annem?
Lay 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 galiba.
Oğlum annen telefonu şekilde mi? <laughs> Baba telefonumu kıskanıyor.
Bobbili, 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 bobbili.
<laughs> Tipe bak.
Uy uy uy, babasının gülü gülü.
<laughs> Popişine bakayım, popişine.
Kalçalara bak lan.
Anne babası. <laughs> Yüz desen baba, vücut tipi desen baba yani.
Benim babam babam.
Kalça falan aynı.
Hadi otur işte. Otur.
Zeyt Mirza bak anne mama getirdi.
<laughs> Hadi oğlum hadi.
Bakayım heyecanlanacak mı?
Ama.
Hani gerçekten acıkmış mı?
Abu kurbanı hadi hadi.
Zeyt Mirza bak. Görmedi ki.
Biz öyle şeylerle kıskandık ama biz kiloluk diye bize baba mı vereceksiniz?
<laughs>
Şuna bak şu göbüşünü küçücük lan. Hadi al annesi.
Mirzoşum.
Hadi.
Mirzoşum. <laughs> Oh. Hadi gel koltuğa gel de içelim. Koltuğa gel kalk. Kalk anne.
Allah.
Aynen içelim sonra tekrardan açarım kamerayı arkadaşlar.
Ay benim kırıldı kız.
Bak <laughs> ya ne sandın?
Maşallah.
<laughs> Evet kızlar, Zeyt Mirza uyudu. Mamasını içti ve yatağına koydum. <laughs> Uyudu zaten, uykusu vardı. Ben de birazdan mutfağa geçeceğim. Yemek yapacağım. Şu an aklıma geldi. Hala mutfağın lambası olmuyor. Bozuk. Zeyt Mirza'nın sesini duydum. Bekleyin. Geldim. Kıyamam. Emziği düştü. Kafası böyle karnının üstüne yatıyor. Kafası böyle havada kalmış. <laughs> Gittim emziğini verdim. Her neyse ben ne diyordum? Yemek yapacağım. Kabak çorbası yapacağım. Söyledim mi bilmiyorum ama dün kabak almıştım. Onu Zeyt Mirza zaten seviyor. Ben de çok seviyorum. Dedim bari hemen çorbasını yapayım Thermomix'te. İçelim birlikte oğluşumla. Akif de pek sevmiyor. O yüzden yanına bir şey daha yapacağım. Henüz daha bilmiyorum ama dün o makarnaları da almıştım. Bir sorayım, eğer onu isterse onu yaparım. Hemen oluyor zaten. Akif'e de makarna yaparım. Tabii yaparsam ben de yerim. <laughs> Kendimi biliyorum. Ondan öncesinden tabii mutfağa gitmeden <laughs> size yeni vazolarımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar gerçekten H&M'den her gün yeni bir paket geliyor. Ve daha eksikler var. O yüzden onları bekliyorum. Ama bu vazolarımı masama koymuşken sizlere de gösterip fikrinizi almak istiyorum. Bu arada linkini sizlere bırakırım aşağı yorumlara veya açıklama kısmına. Öyle hemen kamerayı çeviriyorum ve sizlere de göstermek istiyorum. Evet, ilk önce şu güzel vazolarımı göstermek istiyorum. Bunları ben zaten bayağıdır istiyordum. Gerçekten her gördüğümde wow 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 diyordum. Ama bilmiyorum hani fiyatı da biraz pahalı aslında. O kadar da ucuz değil. Ama bence şu an tekrar böyle gerçekte görünce değer diye düşünüyorum. Şöyle bir tane büyük aldım.
Böyle keramik yani taş gördüğünüz gibi yuvarlak ve şu küçüğünü de aldım direkt almışken. Bu arada içine pampas grass sipariş verdim. Pampas çiçeği mi? Şu büyüğün içine koymayı düşünüyorum. Onun dışında şöyle bir tane daha aldım. Aslında dedim ki hani ya bundan bu kalır ya da bundan bu kalır. Ama şimdi bunu da görmüşken hiçbirini yollayasım gelmiyor. Anneme de gösterdim. Annem dedi ki üçü böyle dursun, çok şık duruyor dedi. Ben de tabii ki de annemin tavsiyesine güvenirim yani. Bu üçü böyle. Sizce nasıl duruyor? Şu etiketi bir çekelim. Şimdi sizlerden yorum bekliyorum. Bir de şunun içinde şey düşünün. O uzun yaprakları düşünün. Bence çok şık duracak. Şu duvarı da bej renginde düşünün. <laughs> Orayı da boyayacağız çünkü yakın zamanda inşallah. Ya bunlar çok bozuyor şu an. Aynen duvarımızı da boyayacağız. Ondan sonra bence çok güzel bir görüntü elde ederiz diye düşünüyorum. Bu arada bu tarafta aynam vardı. Buraya ayna asmayacağım. Birkaç takipçim ayna yap demişti. Ama belki raf yaparım, bilmiyorum. Ya da resim. Şu an tam emin değilim ama şu anlık böyle sizlere de göstermek istedim. Sizce nasıl olmuş böyle üçü? Dediğim gibi normalde sadece bu ikisi buradaydı. Böyle de çok şık duruyor. Ama böyle de bence bozmuyor. Hani kaba durmuyor. Çünkü çok böyle nasıl diyeyim modern duruyor. Öyle söyleyeyim size. Aynen. İçine de yapraklar gelince çok güzel durur bence. Sizlerden de yorum bekliyorum. Evet, ben de şimdi mutfağa gideceğim. Umarım çekebilirim çünkü lamba yok. Bakacağız artık. Tripodumu kurarım. Umarım karanlık olmaz fazla. Neyse şimdi Zeyd uyanmadan ben bir gideyim mutfağa, işlerimi halledeyim. Kızlar size çekim yapamıyorum. Gerçekten çok karanlık ama bu çok sert olduğu için Akif kesiyor bana. Ben korkuyorum elimi keserim diye. Bayağı sert. Thermomix'te zaten yapıyorum şu an. Soğan şu an kavruldu. Ay öyle karanlık ki yani içim daraldı. Sizlere de çekmeyeyim.
Soğan ne için kız?
Sizin de içinizi daraltmayayım. Ne aşkım?
Soğan ne için?
Soğan mı? Ha, çorba için işte. Aynen, ben hazırlayayım, sonra görüşürüz tekrardan.
Sen bana.
Evet arkadaşlar, kabak çorbası hazır. Tadına baktım, yine efso. <laughs> Gerçekten mükemmel. Şimdi şurada da mantar sosunu hazırladım makarnamız için. Dün şey aldım ya, o makarnaları. Akif istedi. Akif'te nasıl bir şey var biliyor musunuz? Bir yemeğe taktım mı hep istiyor gerçekten. Bir ara lazanyaydı. Bir ara hep lazanya yapıyordum. Şimdi buna taktı. Lazanyadan önce böyle patatesli kanat yemeğini istiyordu hep. Vallahi bilmiyorum sırada ne var artık. Benim kocişim de böyle. <laughs> Burada da bu makarnalar. Şimdi bunları da süzeceğim. Bunlar gerçekten çok lezzetli oluyor ve çok yakışıyor. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Toparladım yani üstünden bir saat falan geçti. Zeyd Mirza da uyanıktı. O uyuyordu önce. Sonra uyandı. O da yemek yedi. Çorba içti.
Şimdi yani şimdi dediysem bir 15-20 dakika önce Akif banyosunu yaptırdı. Ben de yatırdım şimdi. Saat bu arada 7, yani daha erken aslında. 7'yi 5 geçiyor ama çok uykusu vardı ve uyuttum yani. Bakalım uyanır mı tekrar. Yani mama için zaten hep uyanıyor da hani bakalım uyandıktan sonra tekrar yatar mı? Ya normalde 8'de yatıyordu işte akşam uykusuna. Belki de hiç uyanmaz öyle ve sabah erken kalkar, bilmiyorum artık. Ben de oturdum şeyi açtım, evlilik hakkında her şeyi. 12. bölüm dün çıktı sanırım. Ayın 7'sinde aynen dün çıkmış. Onu izleyeceğim. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur ve lütfen beğenin arkadaşlar. Gerçekten o kadar kişi yazıyor. Beğeni gerçekten yeter yani. Çok mutlu olurum eğer beğenirseniz. Hepinizi öpüyorum ve Allah'a emanet ediyorum. Bay bay.